Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Barcelona'nın Victor Osimhen'e göz diktiği iddiası yeniden alevlendi. Galatasaray cephesi bu hamleden ne beklemeli? Barcelona'nın Galatasaray'ın yıldız golcüsü Victor Osimhen için ciddi şekilde nabız yokladığı iddiası İspanya basınında geniş yankı bulurken Florya'da konunun ciddiyeti iyiden iyiye hissedilmeye başladı. Fichajes'in haberine göre Katalan ekibi Nijeryalı golcüyü gelecek yıl kadrosuna katmak için girişim hazırlığında. Ancak Galatasaray'ın şu anda ortaya koyduğu duruş bu transferin kolay kolay gerçekleşmeyeceğini açıkça gösteriyor. Osimhen bu sezon Galatasaray formasıyla adeta ışıldıyor. Sarı kırmızılı taraftarların kısa sürede kalbini kazanan 26 yaşındaki forvet, Süper Lig'de ve Avrupa arenasında çıktığı 12 maçta 9 gol kaydederek takımın hücum gücünün merkezine yerleşti. Okan Buruk'un oyun planında belirleyici bir rol üstlenen Osimhen, rakip savunmaları zorlayan dinamizmi, bitiricilik kalitesi ve sürekli tehdit oluşturan koşularıyla Galatasaray'ın hücum hattını bambaşka bir seviyeye taşımış durumda. Süper Lig'de maç başına 4.33 şut ortalaması yakalayan golcü oyuncu, bu şutların yarıdan fazlasını isabetli kullanarak ne kadar etkili olduğunu kanıtlıyor. Fizik gücü, temposu ve dikine oyun tarzı onu yalnızca Türkiye'de değil Avrupa'da da aranan bir profil haline getiriyor. Üstelik Galatasaray ile olan sözleşmesi 2029 yazına kadar devam ediyor. Bu da Barcelona'nın eğer gerçekten masaya oturmak isterse oldukça yüksek bir bedeli gözden çıkarması gerektiği anlamına geliyor. Barcelona cephesi açısından bakıldığında Osimhen, Hansi Flick'in ön alan kurgusuna dinamizm, bitiricilik ve derin koşu tehditleri ekleyebilecek bir profil olarak görülüyor. Ancak bu noktada Galatasaray'ın elindeki kozu küçümsememek gerek. Zira Osimhen'in mevcut performansı Avrupa'nın devlerini peşine taksa da oyuncunun hem takıma adaptasyonu hem de taraftarla kurduğu bağ dikkate alındığında Galatasaray'dan kopması kolay görünmüyor. Ayrıca Robert Lewandowski sonrası Barcelona'nın uzun vadeli santrfor arayışında Osimhen'in ciddi bir aday olarak öne çıkarılması Galatasaray açısından transfer söylentilerinin artmasına yol açsa da Sarı Kırmızılıların ekonomik ve sportif güç anlamında eskisi gibi kolay lokma olmadığını herkese yeniden hatırlatıyor.
Okan Buruk yönetiminde ideal yaş dönemine giren bir golcüyü bırakmak için Galatasaray'ın çok yüksek bir teklif istemesi muhtemel. Osimhen'in 26 yaşında olması, yani kariyerinin zirve dönemine yeni adım atmış bulunması, Avrupa devlerinin ilgisini artırsa da Galatasaray'ın bu projede oyuncuya sunduğu rol ve takım içindeki liderliği, Katalanların bu transferi gerçekleşirse bile kısa sürede sonuç alabileceği anlamına gelmiyor. Yeni bir ülke, yeni bir lig ve yeni bir oyun düzenine alışması zaman alacaktır. Bu nedenle Flick'in eğer bu hamle gerçekleşirse Nijeryalı golcüyü hemen merkeze oturtmasını beklemek gerçekçi değil. Sonuç olarak Barcelona'nın ilgisi ne kadar güçlü olursa olsun Galatasaray yönetiminin masaya kolay oturmayacağı çok açık. Osimhen bu sezonki performansıyla hem takımın en önemli silahı hem de Avrupa pazarında değerini katlayan bir yıldız haline geldi. Barcelona'nın ilgisi doğal. Ancak Galatasaray'ın elindeki bu gücü korumak için elinden geleni yapacağı da kesin. Bu dosya daha çok konuşulacak gibi duruyor. Fakat Florya'nın duruşu net. Osimhen kolay kolay bırakılacak bir oyuncu değil. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'ın Athletic Bilbao'nun parlayan yıldızı Nico Williams için dev bir hamleye hazırlandığına dair haberler Avrupa basınında geniş yankı bulmuş durumda. Sarı Kırmızılı yönetim, gelecek sezon kadroyu güçlendirmek adına ciddi bir yatırım yapmaya hazırlanırken, İspanyol oyuncunun adı Florya'da giderek daha yüksek sesle telaffuz edilmeye başladı. Henüz resmi bir girişim olmasa da, kulüp içinden sızan bilgilere göre Galatasaray bu transfer döneminde sürpriz bir bomba patlatma ihtimalini masada tutuyor. Athletic Bilbao formasıyla gösterdiği yüksek tempo, patlayıcı güç ve birebirdeki etkisi sayesinde kısa sürede Avrupa'nın en dikkat çekici kanat oyuncularından biri haline gelen Nico Williams, 2026 yazındaki transfer penceresi için Galatasaray'ın hedefleri arasında yer alıyor. Yönetim, özellikle hücum hattında yaşanan istikrarsızlık ve kanatlarda beklenen seviyenin altına düşen performanslar nedeniyle bu bölgede üst düzey bir takviye arayışında. Bu bağlamda Williams'ın profili, Okan Buruk'un oyun sistemine uygunluğu nedeniyle yüksek öncelik taşıyor. The Athletic'te yer alan haberlere göre Galatasaray, oyuncunun sözleşmesindeki fesih maddesini ödeyerek transferi doğrudan sonuçlandırma ihtimalini değerlendiriyor. Bu da sarı kırmızılıların Avrupa piyasasında güçlü bir mesaj vermeye hazırlandığını gösteriyor. Yönetimin genç yıldızı ikna edebilmek için mali olarak da cömert bir plan üzerinde çalıştığı belirtiliyor. Ancak Galatasaray'ın bu yarışta yalnız olmadığı da kesin.
Premier Lig kulüpleri de Nico Williams'ı uzun süredir radarında tutuyor ve tıpkı Galatasaray gibi fesih maddesini ödemeye sıcak baktıkları konuşuluyor. İspanyol Yıldız, geçtiğimiz yaz gelen tüm tekliflere rağmen Bilbao'da kalmayı tercih etmişti. Ancak bu durum gelecekte yeni bir meydan okumaya sıcak bakmayacağı anlamına gelmiyor. Galatasaray cephesinde ise hücum hattının kalite seviyesini yükseltme hedefi uzun süredir gündemde. Yönetim, özellikle kanat bölgesinde istikrarlı ve skor katkısı yüksek bir ismin eksikliğini net biçimde görüyor. Nico Williams'ın dinamizmi, savunmayı yıpratan oyun tarzı ve hücum çeşitliliğine sağlayacağı katkı, Sarı Kırmızılıların bu transferi neden bu kadar önemsediğini açıklıyor. Her ne kadar resmi bir teklif henüz yapılmamış olsa da kulislerde masanın kurulmak üzere olduğu konuşuluyor. Transfer pazarı yaklaşırken Galatasaray'ın bu hamleyi somut adımlara döküp dökmeyeceği büyük merak konusu. Şimdilik doğrulanmış bir anlaşma yok. Ancak görüşmelerin ilerleme ihtimali her geçen gün artıyor. Nico Williams'ın kariyerinde yeni bir sayfa açıp açmayacağı henüz belirsiz. Buna karşın Galatasaray'ın kararlılığı ve projenin ona sunacağı rol transferin gidişatında belirleyici faktörlerden biri olacak. Avrupa'nın birçok kulübünün devrede olduğu böyle bir yarışta sarı kırmızılı yönetimin atacağı her adım kritik öneme sahip. Peki sen ne düşünüyorsun sevgili Galatasaraylı? Nico Williams, sarı kırmızılı ekibin hücum hattını bir üst seviyeye taşıyacak o büyük hamle olabilir mi? Bu ihtimal güçlendikçe önümüzdeki süreçte tansiyonun daha da artacağı kesin. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.